Yeni yılın sağlıkla, huzurla, mutlulukla, en çok da güzel umutlarla gelmesini dilerim. İyi seneler.
Getireceği mutluluğun tüm kötülükleri yok edeceği, başarıların başarısızlıkları yok edeceği, güzelliklerle dolu bir yıl dileğiyle.
Yeni yılda umutların gerçeğe, gerçeklerin mutluluğa dönüşmesi dileğiyle sağlıklı bir yıl bizimle olsun, mutlu yıllar.
Hayalleriniz tükenmeden, umutlarınız azalmadan tüm dilekleriniz 2021 yılında gerçekleşmesi dileğiyle mutlu yıllar diliyorum.
Yeni yıl hepimize mutluluk ve huzur getirsin. Yüz yüze geçireceğimiz keyifli günlerin gelmesi dileğiyle. Mutlu yıllar.
Wishing you peace, love and laughter in the new year.
2021 yılını sağlık ve huzurla geçirmenizi diliyorum.
Sağlığımızın birinci sırada yer aldığı güzel bir sene olsun. Mutlu yıllar.
Sağlık, huzur, mutluluk ve başarı dolu bir yıl dilerim. Hepimize mutlu senelere.
Gönlünüzden geçenlerin gerçekleşeceği sağlıklı, mutlu bir yıl dilerim.
Ich wünsche dir für das neue Jahr Gesundheit, viel Glück und alles Gute.
Yaşamınız boyunca güzel yıllar, mutlu seneler hep sizlerin olsun. İyi seneler.
Wishing every day of the new year to be filled with happiness, success and prosperity. Happy New Year.
Wishing you a happy and a healthy new year.
2021'in birlikte umut dolu anılar biriktireceğimiz bir yıl olmasını diliyorum. Sağlık dolu mutlu yıllar.
Umut, mutluluk ve çokça huzur dolu yeni bir yıl dilerim. Mutlu yıllar.
Yeni yılınızın huzurlu ve sağlıklı geçmesini dilerim.
En güzel müjdeler, en güzel sürprizlerle yeni yılın kapınızı çalmasını diliyorum. Mutlu seneler.
Sevdiklerimizle geçireceğimiz güzel bir yıl olması dileğiyle iyi seneler.
I hope this new year brings everyone happiness, success and welfare. Happy New Year.
Bir yılın daha sonuna geldik. Her son bir başlangıçtır aslında. Yeni yılda hayallerin, mutlulukların, umutların tutsun ellerinde. Sevgi, barış, dostluk eksilmesin yeryüzünden.
May you discover everything you're looking for in the new year right inside yourself. Happy New Year.
Nerede yaşam varsa orada umut vardır. Tüm umutlar ve başarılar sizinle olsun. Mutlu yıllar.
2020'ye benzemeyen sağlık dolu bir yıl diliyorum.
Geleceğinizi oluşturacak her yeni gün sizi daha da mutlu etsin. Yeni yılınız kutlu olsun.
I hope this year brings you lots of happiness, good health, and unforgettable moments with your friends and family.
Hope everyone reach their wishes. Happy New Year.
Have a sparkling new year.
İçinde bulunduğumuz yıl bilimin önemini bize bir kez daha gösterdi. Yeni yılda bilimi rehber edinmemiz dileğiyle iyi seneler dilerim.
As the new year approaches, I hope it is filled with the promises of a brighter tomorrow. Happy New Year.
Yeni yılda okullarımızda sağlıkla buluşmak dileğiyle herkese mutlu yıllar.
Hope you have a cheerful year ahead. Happy New Year.
Yeni yılın hepimize sağlık, başarı ve mutluluk getirmesini diliyorum. Herkese iyi seneler.
Yeni yılın başta ülkemiz olmak üzere bütün dünyaya sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Herkesin yeni yılını kutluyorum.
Hayallerimizin gerçekleşeceği, barış ve sevgi dolu, sağlıkla gülümseyeceğimiz bir yıl olsun. Yeni yılda okulumuzda buluşmak dileğiyle iyi seneler diliyorum.
Yeni yılın şartlar ne olursa olsun yılmadan çalışmalarına devam eden sevgili öğrencilerimize, sabır ve özveri ile eğitimde mihenk taşı olan kıymetli öğretmenlerimize ve çocuklarının güzel bir geleceğe sahip olabilmesi için tüm zorluklara göğüs geren değerli velilerimize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini dilerim. Yeni yılınızı en içten dileklerimle kutlar, iyi seneler dilerim.